Din ve bilim, insanlık tarihinin en önemli iki düşünsel unsuru olarak yüzyıllar boyunca farklı şekillerde etkileşime girmiştir. Kimi zaman birbirini destekleyen unsurlar olarak görülmüş, kimi zaman ise büyük çatışmaların odağında yer almışlardır. Antik çağlardan itibaren dini inançlar evrenin doğasını ve insanın yerini açıklamaya çalışırken, bilimsel yöntemler gözleme ve deneye dayalı bilgiyi geliştirmiştir. Ancak, bilimin ilerlemesiyle birlikte gelen yeni keşifler, özellikle de evrenin işleyişine dair geleneksel dini anlatılara meydan okuduğunda, bu iki alan arasında büyük gerilimler yaşanmıştır. Bu gerilimlerin en bilinen örneklerinden biri, dünya merkezli evren modeli ile güneş merkezli evren modeli arasındaki tartışmalardır. Orta Çağ boyunca kilise, dünyanın evrenin merkezi olduğunu savunan görüşü desteklemiş, ancak Kopernik ve Galileo gibi bilim insanları, gözlemlerine dayanarak güneş merkezli sistemi öne sürmüşlerdir. Galileo'nun bulguları, kilisenin öğretileriyle çeliştiği için sert tepkilere neden olmuş, hatta Engizisyon mahkemesinde yargılanmasına yol açmıştır. Benzer şekilde, 19. yüzyılda Darwin'in evrim teorisi, yaratılış inancına karşı bir tehdit olarak algılanmış ve uzun yıllar boyunca hem bilim hem de din çevrelerinde büyük tartışmalara neden olmuştur. Bununla birlikte, din ve bilim arasındaki ilişki her zaman çatışma ile sınırlı kalmamıştır. Orta Çağ İslam dünyasında, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi filozoflar, bilim ile din arasında bir uyum kurmaya çalışmış ve antik Yunan düşüncesini İslam öğretilerle sentezlemişlerdir. Günümüzde ise birçok bilim insanı, din ve bilimin farklı sorulara yanıt arayan iki ayrı alan olduğunu savunarak, bu çatışmanın kaçınılmaz olmadığını öne sürmektedir. Ancak, evrim, genetik mühendisliği ve kozmoloji gibi konular hala bazı dini çevrelerde tartışmalı bulunmakta ve bu durum, din ile bilimin zaman zaman karşı karşıya gelmesine neden olmaktadır. Bilim ve din arasındaki ilişki genellikle bir çatışma çerçevesinde ele alınsa da, tarih boyunca birçok bilim insanı hem bilimsel yöntemi benimseyip hem de dini inançlarını koruyabilmiştir. Bu isimler, bilim ve dinin birbirine zıt değil, aksine birbirini tamamlayan iki ayrı alan olduğunu savunmuşlardır. Onlara göre bilim, fiziksel dünyayı anlamaya yönelik bir araçken, din insanın ahlaki ve manevi yönlerini besleyen bir rehberdir. Bu bakış açısıyla hareket eden birçok bilim insanı, evrenin düzeni ve yasalarının bilinçli bir yaratıcıya işaret ettiğini düşünerek, bilimsel çalışmalarını inançlarıyla bağdaştırmıştır. Tarih boyunca bu görüşü savunan birçok önemli bilim insanı olmuştur. Örneğin, klasik fiziğin temelini atan Isaac Newton, evrenin düzeninin ancak ilahi bir akıl tarafından kurulmuş olabileceğine inanıyordu. Ona göre, doğa yasalarını keşfetmek, Tanrı'nın yaratışını anlamanın bir yoluydu. Benzer şekilde, modern genetiğin kurucularından Gregor Mendel, bir rahip olarak manastırda yaptığı bezelye deneyleriyle kalıtım yasalarını keşfetmiş, bilimsel çalışmaları ile dini inancı arasında bir çelişki görmemiştir. Günümüzde de Francis Collins gibi bilim insanları, biyoloji ve genetik alanındaki ilerlemeleri inançlarıyla bağdaştırarak, bilim ve dinin birbirine karşıt olmadığı fikrini savunmaktadırlar.
Bu bilim insanlarının perspektifi, bilim ve dinin farklı alanlara odaklandığını ve birbirleriyle uyum içinde var olabileceğini öne sürer. Onlara göre bilim, nasıl sorusuna yanıt ararken, din neden sorusuna cevap verir. Bu iki alanın birbiriyle çatışmasının zorunlu olmadığını savunan inançlı bilim insanları, bilimin ilerlemesinin manevi değerleri tehdit etmediğini, aksine derinleştirebileceğini düşünmektedirler. Bu bakış açısı, günümüzde de bilim ve din arasındaki diyalogları şekillendirmeye devam etmektedir. Orta Çağ, tarih boyunca sıkça karanlık çağ olarak nitelendirilmiş, özellikle de bilim ve düşünce dünyasının durakladığı bir dönem olarak değerlendirilmiştir. Ancak, bu görüş büyük ölçüde Avrupa merkezli bir bakış açısının ürünüdür ve gerçek tarihsel gelişmeleri tam olarak yansıtmaz. Avrupa'da skolastik düşüncenin hakim olduğu bu dönemde, kilisenin dogmatik yapısı bazı bilimsel gelişmeleri kısıtlasa da tüm bilimsel faaliyetleri tamamen durdurmamıştır. Manastırlarda doğa felsefesi üzerine çalışmalar yapılmış, eski Yunan ve Roma eserleri korunarak ilerleyen yüzyıllarda Rönesans'a zemin hazırlayan bir bilgi birikimi oluşturulmuştur. Öte yandan, aynı dönemde İslam dünyası bilim ve felsefe alanında altın çağını yaşamaktaydı. Endülüs'ten Bağdat'a uzanan geniş bir coğrafyada faaliyet gösteren bilim insanları, Antik Yunan ve Hint düşüncesini inceleyerek önemli katkılarda bulunmuşlardır. Harezmi, cebirin temellerini atarken, İbn Sina tıp alanında çığır açan eserler yazmış, İbn Heysem optik bilimine büyük katkılar sunmuştur. Bu bilim insanlarının çalışmaları, daha sonra Avrupa'da çeviri hareketleriyle keşfedilmiş ve Rönesans'ın temelini oluşturmuştur. Bu nedenle, Orta Çağ'ın tamamen karanlık olduğu iddiası, bilimsel gelişmelerin yalnızca Avrupa ile sınırlı olduğu yanılgısından kaynaklanmaktadır. Sonuç olarak, Orta Çağ mutlak bir duraklama ve geri kalmışlık dönemi olarak görmek, tarihsel açıdan eksik bir yaklaşımdır. Avrupa'da kilise kontrolü altında bilimsel çalışmalar sınırlansa da tamamen yok olmamış, aynı dönemde İslam dünyasında bilim ve felsefe büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Orta Çağ, aslında bilimsel bilginin korunduğu, aktarıldığı ve farklı kültürler aracılığıyla geliştiği bir dönemdir. Bu nedenle, karanlık çağ ifadesi, yalnızca belirli bir coğrafi ve kültürel bağlamda doğru olabilir. Ancak tüm dünya tarihi açısından ele alındığında yanıltıcı bir genellemedir. Dini düşünce, tarih boyunca bilimin gelişiminde hem teşvik edici hem de sınırlandırıcı bir rol oynamıştır. Antik dönemlerden itibaren evrenin doğasını anlama çabası, çoğunlukla dini inançlarla iç içe geçmiştir. İlk uygarlıklarda astronomi, matematik ve tıp gibi bilim dalları genellikle dini ritüeller ve inançlarla bağlantılı olarak gelişmiştir. Mezopotamya'daki yıldız gözlemleri, Mısır'daki tıbbi uygulamalar ve Antik Yunan'daki felsefi düşünceler, dini bakış açılarından etkilenmiştir. Orta Çağ'da ise özellikle İslam dünyasında dini düşüncenin bilimsel gelişmelere katkısı büyük olmuştur.
Beytül Hikme gibi kurumlarda bilim insanları, antik bilgileri çevirerek geliştirmiş ve tıp, matematik, astronomi gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Avrupa'da Orta Çağ boyunca bilimsel çalışmalar büyük ölçüde kilisenin kontrolü altında ilerlemiştir. Dini kurumlar, eğitim sistemini ve bilimsel araştırmaları yönlendiren en önemli otoritelerden biri olmuştur. Manastırlarda yapılan çalışmalar, özellikle tarım, tıp ve doğa bilimleri alanlarında bilgi birikiminin korunmasına ve geliştirilmesine katkıda bulunmuştur. Ancak, kilisenin dogmatik öğretileri, zaman zaman yeni bilimsel keşiflerin kabul edilmesini zorlaştırmıştır. Bununla birlikte, 15. ve 16. yüzyıllarda başlayan Rönesans ve aydınlanma hareketleriyle birlikte bilim, daha bağımsız bir yapıya kavuşmuş ve dinin etkisinden kademeli olarak sıyrılmaya başlamıştır. Günümüzde dini düşünce, bilimin gelişimi üzerinde hala çeşitli şekillerde etkisini sürdürmektedir. Özellikle etik ve ahlaki konular, dini bakış açılarının bilimsel çalışmalarda dikkate alınmasını sağlamaktadır. Biyoteknoloji, yapay zeka ve genetik mühendisliği gibi alanlarda dini ve felsefi yaklaşımlar, bilimsel gelişmelerin sınırlarını ve sorumluluklarını tartışmaya açmaktadır. Bu durum, din ve bilimin birbirinden tamamen kopuk değil, aksine zaman zaman birbiriyle etkileşim içinde olan iki alan olduğunu göstermektedir. Evrim ve yaratılış, insanın kökenine dair en büyük tartışmalardan birini oluşturan iki temel bakış açısıdır. Evrim teorisi, canlıların doğal seçilim ve adaptasyon süreçleriyle milyonlarca yıl içinde değiştiğini öne sürerken, yaratılış inancı genellikle yaşamın doğrudan ilahi bir güç tarafından yaratıldığını savunur. Bu iki görüş, tarih boyunca farklı toplumlarda ve bilimsel gelişmeler ışığında çeşitli şekillerde ele alınmıştır. Kimi zaman birbirine tamamen zıt olarak sunulmuş, kimi zaman ise uyum içinde açıklanmaya çalışılmıştır. 19. yüzyılda Charles Darwin'in evrim teorisini ortaya koymasıyla birlikte, bilim dünyasında büyük bir dönüşüm yaşandı. Darwin'in doğal seçilim yoluyla evrim fikri, canlıların zaman içinde nasıl değiştiğini bilimsel kanıtlarla açıklıyordu. Ancak, bu teori geleneksel yaratılış inancı ile çelişkili bulunduğu için birçok dini çevrede büyük tepkiyle karşılandı. Özellikle insanın maymun benzeri ortak bir atadan evrimleştiği fikri, yaratılışçı yaklaşımla doğrudan çeliştiği düşünüldüğünden uzun yıllar boyunca yoğun tartışmalara neden oldu. Günümüzde de bazı muhafazakar gruplar, evrimi reddederek dünyanın ve yaşamın belirli bir zaman diliminde doğrudan yaratıldığı fikrini savunmaktadır. Buna karşın, birçok bilim insanı ve dini düşünür, evrim ile yaratılışın tamamen zıt kavramlar olmak zorunda olmadığını ileri sürmektedir. Teistik evrim olarak adlandırılan bu görüş, evrimin Tanrı tarafından yönlendirilen bir süreç olabileceğini öne sürerek, bilimsel gerçeklerle dini inançları birleştirmeye çalışmaktadır. Katolik Kilisesi gibi bazı dini kurumlar da evrim teorisini bütünüyle reddetmek yerine, onu Tanrı'nın yaratma yöntemlerinden biri olarak kabul eden açıklamalar getirmiştir.
Bu bakış açısı, bilim ile din arasında bir denge kurmaya çalışsa da evrim ve yaratılış tartışmaları, günümüzde hala devam eden önemli bir fikir ayrılığı olarak varlığını sürdürmektedir. Kutsal kitaplar, binlerce yıl boyunca insanlara evrenin kökeni, insanın yaratılışı ve doğa olayları hakkında rehberlik eden metinler olmuştur. Ancak modern bilim, bu anlatılarla bazen uyumlu, bazen de çelişkili görünen keşifler ortaya koymuştur. Özellikle evrenin oluşumu, dünyanın yaşı ve insanın kökeni gibi konular, kutsal metinlerdeki açıklamalar ile bilimsel teoriler arasında karşılaştırmalara yol açmıştır. Bilim, gözlem ve deneylerle ilerleyen bir süreç olduğu için zaman içinde değişen bilgiler sunarken, kutsal metinler ise inanç temelli ve sabit kabul edilen anlatılar içerir. Bu fark, kutsal kitaplar ile bilim arasında hem çatışmalara hem de paralelliklere yol açmıştır. Örneğin, kutsal kitapların çoğunda evrenin belirli bir zaman diliminde yaratıldığı anlatılırken, modern bilim evrenin milyarlarca yıl önce büyük bir patlama sonucu oluştuğunu öne sürmektedir. Ancak bazı dini yorumcular, büyük patlama teorisinin Tanrı'nın evreni yaratmasını bilimsel bir perspektifle açıklayabileceğini savunmaktadır. Benzer şekilde, kutsal metinlerde insanın özel bir yaratılış süreciyle meydana geldiği anlatılırken, evrim teorisi canlıların milyonlarca yıl süren doğal seleksiyon sonucu geliştiğini ileri sürer. Bu noktada, bazı teologlar evrimi Tanrı'nın yaratma yöntemi olarak kabul ederek bilimle dini uzlaştırmaya çalışırken, bazıları ise bu görüşe karşı çıkmaktadır. Diğer yandan, kutsal metinlerde doğa olayları ile ilgili bazı anlatılar bilimsel gerçeklerle örtüşebilir. Örneğin, kutsal kitaplarda bahsedilen tufan olaylarının tarih öncesi büyük sel felaketleriyle bağlantılı olabileceği ileri sürülmektedir. Ayrıca, bazı dini metinlerde insan embriyosunun gelişimiyle ilgili anlatıların modern embriyoloji ile benzerlik gösterdiği öne sürülmektedir. Ancak bu tür paralelliklerin bilimsel doğruluktan çok, yorum farklarından kaynaklandığı da savunulmaktadır. Sonuç olarak, kutsal kitaplar ile bilim arasında kesin bir ayrım çizgisi bulunmamakta, bu iki alanın kesişim noktaları ve ayrıştıkları noktalar, tarih boyunca farklı bakış açılarıyla yorumlanmaktadır. Dinî dogmalar, tarih boyunca bilimi hem engelleyen hem de teşvik eden bir rol oynamıştır. Dogma, değişmez ve sorgulanamaz kabul edilen inançları ifade eder ve bu tür katı düşünce yapıları, bilimsel merak ve keşif sürecine zaman zaman ket vurmuştur. Özellikle Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin mutlak otoritesi altında, dini öğretilere aykırı görülen fikirlerin bastırıldığı, hatta Galileo gibi bilim insanlarının cezalandırıldığı bilinmektedir. Aynı şekilde, evrim teorisi gibi bilimsel bulgular, bazı dini çevrelerde büyük tepkiyle karşılanmış ve uzun süre kabul görmemiştir.
Bu tür durumlarda dogmatik düşüncenin bilimin ilerlemesini yavaşlattığı söylenebilir. Öte yandan, tarih boyunca pek çok bilim insanı dini inançlarından ilham alarak bilimsel çalışmalarını şekillendirmiştir. İslam dünyasında Orta Çağ boyunca Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi filozoflar, Antik Yunan'dan aldıkları bilimsel mirası İslam'ı düşünceyle sentezleyerek yeni teoriler geliştirmişlerdir. Benzer şekilde, Avrupa'da skolastik düşünce sisteminin etkisiyle üniversiteler kurulmuş ve bilimsel çalışmalar teşvik edilmiştir. Hatta modern bilimin temellerini atan isimlerden biri olarak görülen Newton, evrenin işleyişini Tanrı'nın düzeni olarak yorumlamış ve bu düzeni anlamanın bilimsel bir görev olduğunu savunmuştur. Günümüzde din ve bilim arasındaki ilişki hala tartışmalıdır. Bazı dini topluluklar bilimsel gelişmelere kuşkuyla yaklaşırken, diğerleri bilim ve inancı bir arada sürdürmenin mümkün olduğunu savunmaktadır. Modern biyoteknoloji, yapay zeka ve kozmoloji gibi alanlar, yeni etik ve felsefi tartışmalar doğurmakta ve bu süreçte dini görüşler de etkili olmaktadır. Bu bağlamda, dini dogmaların bilimi sadece engelleyen değil, aynı zamanda ona yön veren ve teşvik eden bir unsur olduğu söylenebilir. Din ve bilim, modern dünyada farklı bilgi sistemleri olarak varlıklarını sürdürmektedir. Bilim, gözlem ve deney yoluyla evrenin işleyişini anlamaya çalışırken, din insanlara anlam, değerler ve ahlaki rehberlik sunar. Tarih boyunca yaşanan çatışmalara rağmen, günümüzde pek çok düşünür ve bilim insanı, bu iki alanın aslında birbirini tamamlayabileceğini savunmaktadır. Bilim, fiziksel dünyanın nasıl işlediğini açıklarken, din varoluşun nedenine dair sorulara yanıt arar. Bu farklı yaklaşımlar, birbiriyle çelişmek zorunda olmadan bir arada var olabilir. Modern dünyada din ve bilimin uyumlu bir şekilde var olabileceğine dair en güçlü örneklerden biri, birçok bilim insanının aynı zamanda dindar olmasıdır. Kuantum fiziği, kozmoloji ve nörobilim gibi alanlarda çalışan bazı araştırmacılar, bilimsel keşiflerin evrene dair daha derin bir hayranlık ve metafizik bir anlam duygusu oluşturduğunu dile getirmektedir. Ayrıca, etik ve ahlaki meselelerde bilim ve dinin birlikte çalıştığı da görülmektedir. Özellikle tıp, çevre bilimi ve yapay zeka gibi alanlarda dini ve etik değerler, bilimsel gelişmelerin insanlık yararına yönlendirilmesine yardımcı olmaktadır. Ancak, modern dünyada din ve bilim arasında hala süregelen bazı anlaşmazlıklar bulunmaktadır. Evrim teorisi, üreme biyoteknolojileri ve bilinç araştırmaları gibi konular, bazı dini çevrelerde sorgulanmaya devam etmektedir. Bununla birlikte, bu tür tartışmalar genellikle bilim ile dinin tamamen zıt olduğu anlamına gelmez. Aksine, birçok dini düşünür ve bilim insanı, bilimsel ilerlemelerin etik yönlerinin daha dikkatli değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Sonuç olarak, din ve bilim arasındaki ilişki sabit ve tek yönlü değildir.
değişen toplumsal ve kültürel dinamiklere bağlı olarak yeniden şekillenebilir ve birlikte var olmanın yeni yollarını keşfedebilir. Bilim ve metafizik, insanın varoluşu ve evreni anlama çabasında önemli iki farklı yaklaşımı temsil eder. Bilim, gözlem ve deney yoluyla fiziksel dünyayı anlamaya çalışırken, metafizik varoluşun temel doğasını, bilincin kaynağını ve evrenin nihai nedenlerini sorgular. Geleneksel bilimsel yöntem, yalnızca ölçülebilir ve test edilebilir olgulara odaklandığından, ruhani ve metafizik kavramları açıklamakta zorlanabilir. Ancak, modern bilimde bilincin doğası, kuantum mekaniği ve evrenin kökeni gibi konuların incelenmesi, metafizik ile bilim arasında yeni bir köprü kurma çabalarına yol açmıştır. Özellikle bilinç araştırmaları, bilim ve metafizik arasındaki sınırların bulanıklaşmasına neden olmuştur. Bilinç, tamamen fiziksel süreçlerle açıklanabilir mi? Yoksa madde ötesi bir boyutu var mı? Bu soru, hem bilim insanları hem de filozoflar tarafından tartışılmaktadır. Nörobilim, zihinsel deneyimlerin beyin faaliyetleriyle nasıl bağlantılı olduğunu ortaya koymaya çalışırken, bazı düşünürler saf materyalist açıklamaların yetersiz kaldığını ileri sürmektedir. Benzer şekilde, kuantum mekaniğinde gözlemcinin rolü ve gerçekliğin doğası üzerine yapılan yorumlar, bazı metafizik görüşlerle örtüşebilecek sorular ortaya çıkarmaktadır. Buna rağmen, bilimsel yöntemin metafizik ve ruhani kavramları tamamen açıklayabilmesi halen tartışmalı bir konudur. Bilim, doğası gereği test edilebilir ve yanlışlanabilir hipotezler üzerine kurulu olduğu için, deneysel olarak doğrulanamayan ruhani veya metafizik kavramlara kesin cevaplar vermekte zorlanır. Ancak, bu durum bilim ve metafiziğin tamamen ayrı olduğu anlamına gelmez. Bilim, metafizik soruları şekillendirebilir ve bazı metafizik iddiaları doğrulamak veya çürütmek için dolaylı kanıtlar sunabilir. Sonuç olarak, bilimsel yöntem ruhani kavramları doğrudan açıklamakta sınırlı olsa da, bu iki alan arasındaki diyalog, insanlığın evreni ve kendi varoluşunu daha derinlemesine anlamasına katkıda bulunabilir. Bilim ve din arasındaki çatışma, tarihsel olarak sadece akademik bir tartışma olmanın ötesine geçerek, medya aracılığıyla geniş kitlelere ulaşan bir konu haline gelmiştir. Medya, bilimsel ve dini tartışmaları kamuya sunarken, bazen bu iki alan arasındaki gerilimi abartmış ve çatışma noktasını vurgulamıştır. Özellikle televizyon, gazete ve internetin yaygınlaşmasıyla, bilim ve din arasındaki meseleler daha çok dikkat çekmiş ve tartışmaların medyada yer bulması, izleyicilerin konuya dair algılarını şekillendirmiştir. Medya, genellikle dramatize edilen hikayelerle, örneğin evrim teorisinin dini inançlarla çatışması veya bilimsel keşiflerin dini öğretilerle uyumsuzluğu gibi konuları izleyicilere aktarmış, bu da kamuoyunda bir çatışma algısının oluşmasına yol açmıştır. Medya, çoğu zaman bu çatışmaların iki tarafını da keskin bir şekilde karşı karşıya getirerek, bilimsel doğrular ile dini inançlar arasında bir ayrım yapmıştır. Bu tür çatışmalar, özellikle popüler kültürde, belgesellerde, tartışma programlarında ve haberlerde sıklıkla işlenmiştir.
Özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra, evrim teorisi, genetik mühendislik ve kozmolojik keşifler gibi bilimsel konular, dini çevrelerce sorgulanmış ve medyada bu tartışmalar ön plana çıkarılmıştır. Bu yaklaşım, genellikle dinin bilime karşı bir engel oluşturduğu veya bilimsel ilerlemeyi tehdit ettiği şeklinde bir izlenim yaratmıştır. Ancak, medya aynı zamanda din ve bilim arasındaki uyum ve işbirliği örneklerini de geniş kitlelere ulaştırmıştır. Özellikle son yıllarda, bazı medya kuruluşları ve belgeseller, din ve bilimin ayrı alanlar olduğunu ve birinin diğerine zarar vermeden var olabileceğini savunan görüşleri öne çıkarmaktadır. Bu tür içerikler, bilim insanlarının ve dini liderlerin birlikte konuşmalarını, dini inançların bilimsel araştırmalarla bir arada nasıl var olabileceğini tartışmalarını konu alır. Bu tür yaklaşımlar, din ve bilimin birbirini dışlamak zorunda olmadığını gösteren örnekler sunarak, medya aracılığıyla daha dengeli bir bakış açısının yayılmasına katkı sağlamaktadır. Sonuç olarak, medya, bilim ve din çatışmasını bazen abartmış olsa da, zamanla bu iki alanın uyumlu bir şekilde var olabileceği fikrini de güçlendiren içerikler üretmeye başlamıştır.